Esselamu Aleyküm değerli izleyenler. Karikatür Atölyesi'nin yeni bir bölümü ile karşınızdayız. Dayı, bina sevate, anne, elma kokusu geliyor demelerinin ardından tek tek serçe gibi düşmüşlerdi yere. Bugünkü çizim konumuz yıl dönümünde Halepçe katliamı olacaktır. Yine sizler de ekranlar başında bizlere eşlik edebilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Bugünkü çizim konumuz Halepçe katliamı, serçe gibi düşmüşlerdi yere dedik. Elma kokusuyla gelen bir ölüm, bir katliam. Ee, öncelikle bir Halepçe şehrini çizeceğiz alt tarafta. Üst tarafta ise e, elma ve e, bomba karışımı bir e, şeklimiz olacaktır. Yani e, kimyasal bir bomba olacaktır. Yine bu e, bombanın e, şöyle e, ucunda iki tane yaprak e, olacaktır. Yani hem elmayı hem bombayı andıracak şekilde e, yine bu yaprakların üzerinde e, bir tarafta bu e, katliamın e, müsebbibi olan e, Amerika, bir tarafta Avrupa bayrakları olacaktır. Yine alt tarafta e, Halepçe şehri dedik. E, şöyle bir tabela e, da yapacağız. Yine bu tabelada Halepçe e, yazısını yazacağız. Şöyle başlayalım. Önce kağıdımızı şöyle e, dört eşit parçaya bölüyoruz. Alt tarafta yani şöyle yere yakın olan kısımda Halepçe şehrini çizeceğiz. Şu noktada olsun. Şöyle bir yer kaplayabilir. Şurada şu, şu büyüklükte şöyle büyük bir şekil olsun. Bir e, kimyasal bir bomba çizeceğiz. Biraz daha şöyle oval e, çiziyoruz. Yani aynı zamanda şu aslında e, renkli yapmak isteyenler e, elma renginde de yapabilir. Yani kırmızı bir renk verilebilir. E, şöyle üzerinde yine kimyasal bir e, simge e, yapacağız. E, şu üst kısmında şöyle elmanın e, şöyle çöpüne benzer e, ve yani dalına benzer. Şu tarafta ise iki adet yaprak yapacağız. Şu şekilde resmimizi bitireceğiz. Şöyle biraz daha ayrıntıya girelim. Şurası Halepçe dedik. Şurada küçük evler şöyle biraz e, kasaba şeklinde böyle tek katlı, iki katlı evler yapacağız. Şuraya geçmesin. Şurada bir tabelamız olsun. Şöyle bir Halepçe yazısını yazacağız. Şurada ise evlerimize başlayalım.
Daha sonra koyu bir kalem ile üzerinden geçeceğimiz için e, yani kurşun kalemle çok da ayrıntıya girmeye gerek yok. İkinci bir e, işçilik olmasın. E, şöyle sadece kaba taslağını çiziyorum. Ardından zaten ayrıntısına gireceğiz.
Bugünkü çizimimizin sonuna geldik. Bugün yıl dönümünde Halepçe katliamını ele aldık. Bu vesileyle bir kez daha bu katliamı yapan emperyalizm ve piyonlarını lanetliyor. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yeni bir programda yeni bir konu ile karşınızda olmak ümidiyle Allah'a emanet olun.